Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir airdropla karşınızdayız. Bugün bahsedeceğim airdrop IBEX borsası. IBEX kendi blockchain'ini oluşturan bir borsa. Şubat ayında kendi coin'ini çıkaracak. Bakın arkadaşlar, token demiyorum. Kendi coin'ini çıkaracak, kendi blok zinciri oluşturacak. Bunu AVAX, Solana, Sandbox gibi düşünebilirsiniz. Sizlere biraz bahsetmem gerekirse. Arkadaşlar, bu tarz airdroplara katılmanızı öneririm. Çünkü kaybedeceğiniz bir şey olmuyor. Scam çıkanlar oluyor, dağıtım yapmayanlar oluyor. Fakat sizden zaten bir şey gitmiyor. Para yatırımı yapmıyorsunuz. Sadece katılıyorsunuz. IBEX borsasında da Twitter bağlayacaksınız arkadaşlar. Aşağı linkini bırakacağım. O linkten tıklayıp girdikten sonra görevler yapacağız. Retweet görevleri var ve point toplayacağız arkadaşlar. İsterseniz birlikte yapmaya başlayalım. Ben zaten görevleri oluşturdum ama görmeniz açısından. Join Airdrop Now diyoruz. Kendi Twitter sayfanızı bağlıyorsunuz arkadaşlar. Görevleri, retweet görevlerinizi otomatik yapabilmemiz için bağlamamız önemli. Gördüğünüz gibi ben görevleri yaptığım için puanım zaten birikmiş burada. Görevleri yaptıkça point topluyoruz arkadaşlar. IBEX Network öncelikle tıklayıp takip ettikten sonra direkt 2000 points geliyor. Sonra aşağı doğru bir sürü görevler var. İşte bunu retweet yaparsan 2000 puan, bunu retweet yaparsan 600 puan, retweet yaparsan 200 puan, 2000 puan gibi. Ben hepsini tamamladım arkadaşlar. Şu an 12.500 puan birikti. Bunlar IBEX borsası kendi coin'ini çıkardıktan sonra bunlar bize coin olarak geri dönüş yapacak arkadaşlar. Sağlam bir proje olduğunu düşünüyorum ki araştırmalar neticesinde bunu AVAX gibi, Memefi borsası gibi düşünebilirsiniz ki AVAX ilk çıktığında airdrop dağıtımında ve Memefi ilk çıktığında airdrop dağıtımında katılanlar gerçekten ilk çıktığında işte 2000 dolar, 20.000 dolar tarzı paralar kazandılar arkadaşlar. Ya scam deyip ön yargıyla yaklaşmamak gerekiyor. Çünkü zaten dediğim gibi bir şey kaybetmiyoruz arkadaşlar. 5 dakikada yapacağımız işlemler bunlar. Yapacağız, bekleyeceğiz, göreceğiz ama bu araştırdığım bir YouTube'da videoları da var. Bazı sağlam güvenli insanların paylaşımlarında da var. Keza kendi araştırmalarım neticesinde sağlam bir proje olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar Şubat ayının 5'inden sonra dağıtımlar tamamlanacak. Bize burada biriktirdiğimiz pointsler coin olarak dönecek arkadaşlar. Şimdi isterseniz biraz daha işlemlere girelim, devam edelim. Şimdi görevleri tamamladık. 12.500 puan birikti arkadaşlar. Aşağı doğru indikçe zaten more deyince daha fazla görev var. Puanlarınızı biriktirebiliyorsunuz. Ama asıl yapmamız gereken buradan sonra başlıyor. Redeem'e tıklıyoruz arkadaşlar. Bizden kesinlikle bir wallet adresi oluşturmamız gerekiyor, coin'imizin gelmesi için. Go to Server and create a wallet adresi tıklıyoruz.
Create or import account diyoruz, artı olan yer. Bir key'imiz yok. Generate new key diyoruz. Burada generate'e tıklıyoruz. Kodu kesinlikle kopyalayın arkadaşlar. Kesinlikle bir yerde saklayın çünkü ileride wallet'ınızdan çıkınca girerken bunu sizden istiyor arkadaşlar. Password'unuza giriyorsunuz. Evet arkadaşlar, kodumuz oluştu. Şu 5 tane bloklu 4'er rakamdan oluşan şey bizim kodumuz olacak. Bunu şimdi kopyalıyoruz. Geri gidiyoruz arkadaşlar. Ve şuraya wallet adresine yapıştırıyoruz. Submit diyoruz. Onaylamasını bekliyoruz arkadaşlar. Evet, hala beklemede arkadaşlar. Onun dışında testlerde görevlerimiz var. Retweet görevlerimizden bahsettik zaten. Borsa arkadaşlar, bir fiyat söylemek güç ama ilk çıkınca satarsak bile en aşağı 1000 dolardan aşağıya kazanacağımızı düşünmüyorum. Kesinlikle katılın. Aşağıya Telegram grup sayfamı da diğer airdropları paylaşım linki de paylaşacağım arkadaşlar. Oradan üye olursunuz. Sormak istediğiniz, yapamadığınız bir şey olursa da arkadaşlar yorum kısmında belirtin. Ben Telegram grubuna dönüş yapmayı sağlayacağım.